Fiziksel ve kimyasal değişmeler. Fiziksel değişme maddenin dış yapısında meydana gelen değişmelere denir. Kimyasal değişme maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlerdir. Fiziksel değişmelere örnek olarak hal değişimlerini verebiliriz. Erime, kaynama, donma, yoğunlaşma, süblimleşme, kırağılaşma, kağıdın yırtılması, camın kırılması, gökkuşağı oluşumu, ışığın kırınımı olduğu için yine fiziksel bir olaydır. Genleşme, büzüşme, elektrik tellerinin sıcakta genleşmesi, soğukta büzüşmesi, sütten tereyağı eldesi, bakır telin metallerin yani elektriği iletmesi, tuz ve şekerin suda çözünmesi gibi örnekler verebiliriz. Kimyasal değişme, çürüme, elmanın çürümesi, işte ekşime, pişme, kokma gibi örnekler verebiliriz. Demirin paslanması veya oksitlenmesi, gümüşün kararması, mayalanma, bu hamurun mayalanması olur, sütün mayalanması, peynir veya yoğurt eldesi, sirke ve şarap oluşumu, elektroliz, elektroliz bileşiğin parçalanması anlamına gelmektedir. Yaprağın sararması, boyanın kuruması, betonun donması, tuzlu suyun elektriği iletmesi olarak örnekleri verebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir denklem verildiğinde mesela şurada I2 katı durumda, karşı tarafta I2 yani iyot gaz durumunda. Şimdi biliyorsunuz birinci taraf girenler tarafıydı, ikinci taraf ürünler tarafıydı. Ve burada iyot katı halden gaz hale geçmiş. İyotun katı halden gaz hale geçmesi olayına biz ne diyorduk? Süblimleşme. Süblimleşme olayı nedir? Bir hal değişimi olayıdır. Yani fiziksel bir olaydır. Değil mi? Ve bakın şurada bir 20 kilojül diye bir şey vermiş arkadaşlar. 20 kilokalori diye bir şey vermiş. Bu 20 bu olayın gerçekleşmesi için gerekli olan enerjidir. Şöyle bir genelleme yapılır. Eğer bu enerji, bu olayın gerçekleşmesi için gerekli olan veya dışarıya çıkan enerji 40 kilokalori enerjinin altında ise fiziksel, üstünde ise kimyasal. Böyle bir genelleme yapabiliriz. Bakın burada enerji 40 kilojülün altında, kilokalorinin pardon, kilokalorinin altında. Dolayısıyla şu 20'ye bakarak da fiziksel olduğunu anlayabiliriz. Yalnız biz yine de olaya bakarak hani fiziksel mi kimyasal mı olaya bakarak karar verirsek daha doğru hareket etmiş oluruz. Şimdi bu ısı girenlerde arkadaşlar, eğer ısımız girenlerde ise bu endotermik yani ısı alarak gerçekleşen bir tepkimektir. Ve burada fiziksel bir olay olduğu için zayıf etkileşimler mi, güçlü etkileşimler mi diye sorsam fiziksel bir olay olduğu için arkadaşlar fiziksel bağlar kopacaktır. Yani fiziksel zayıf etkileşimler kopacaktır.
İkinci örneğimde bakın H2 ve oksijen, hidrojen gazı ve oksijen gazı tepkimeye girerek su oluşturmaktadır. Artı 1500 kilokalori, bakın ne kadar yüksek bir enerji çıkışı. Enerji çıkışı dedim niye? Çünkü enerji ürünlerde olduğu zaman dışarıya enerji veriliyor. Girenlerde olduğu zaman dışarıdan enerji alınıyor. Şimdi burada bakın 1500 kilokaloriye bakarak da bu olayın kimyasal bir olay olduğuna karar verebiliriz. Veya bunu bilmesek de arkadaşlar bakın burada ne oluyor? İki farklı madde bir araya gelmiş ve daha farklı bir maddeye dönüşmüş. Bu olay kimyasal bir olaydır ve burada kimyasal olduğu için de güçlü etkileşimler devreye girecektir, değil mi? Bakın fiziksel bağ zayıf etkileşimdi, kimyasal bağ, kimyasal olaylar güçlü etkileşimlerdir. Burada güçlü etkileşimler oluşacaktır. Şimdi şurada birkaç tane örnek yapabiliriz. Bakın burada H2O sıvı halden H2O gaz haline geçiyor. Bakın sıvı halden gaz hale geçmek nedir? Kaynama değil mi? Yani burada bir ne vardır? Hal değişimi. Hal değişimi olduğu için arkadaşlar bu nedir? Fiziksel bir olaydır. Fiziksel olayda ne olacaktır? Güçlü etkileşim mi, zayıf etkileşim mi? Fiziksel olduğu için zayıf etkileşim. Endotermik mi, egzotermik, yani ısı alarak mı gerçekleşmiş, ısı vererek mi? Baktığımız zaman ısı nerede? Girenlerde. Isı girenlerde olduğu için bu nedir? Endotermik. Yani suyun kaynaması için dışarıdan ısı alması gerekiyor, değil mi? Dışarıdan ısı alarak da gerçekleştiği için endotermiktir. Bakın burada 40'ın üstünde 41. Yani dediğim gibi eğer 40'ın az üstünde az aşağısında size olaya bakın. Şu 41'e bakarak kimyasal deseydik burada yanlış yapmış olacaktık. Aslında olaya bakarak karar verirseniz daha iyi olur. Şurada bakın CH4, O2, karbondioksit su oluşmuş. Enerji 1700 çok yüksek. Zaten buradan kimyasal olduğunu anlıyoruz. Olaya da baktığımız zaman arkadaşlar girenlerdeki maddelerin türü ile ürünlerdeki maddelerin türü değişmiş. Farklı. Farklı olduğu için ne olacak bu? Kimyasal olay. Kimyasal olay olduğu için ne olacak bu? Güçlü etkileşim. Isı ürünlerde olduğu için nedir bu? Egzotermik. Yani bu olay gerçekleşirken ne olmuş? Dışarıya ısı verilmiş. Evet, buraya bakıyoruz. H2O sıvıdan katı hale geçmiş. Bu olay nedir arkadaşlar? Sıvı halden katı hale geçme, donma. Bir hal değişimidir. Bakın burada da H2O, burada da H2O. Sıvı katı, sadece hali değişmiş. Madde aynı, sadece hali değiştiği için bu olay ne olacak? Fiziksel olay. Fiziksel olaylar ne olur? Zayıf etkileşim.
Enerji nerede? Ürünlerde. Dolayısıyla bu olay gerçekleşmesi egzotermiktir. Yani dışarıya ısı verilmiştir. Şuraya baktığımız zaman amonyak. Bakın girenlerde amonyak, ürünlerde azot ve hidrojen gazı. Yani amonyak, azot ve hidrojen iki farklı maddeye parçalanmış. Girenler ve ürünlerdeki maddeler birbirinden farklı olduğu için kimyasal. Enerjiye de baktığımız zaman 2500 çok yüksek bir enerji, yine kimyasal olduğunu destekliyor. Ne olur bu? Güçlü etkileşim. Kimyasalsa güçlü etkileşim. Ve ne olacak arkadaşlar? Girenlerde enerji olduğu için endotermik. Yani bu olay gerçekleşebilmesi için ne olması gerekiyor? Enerji, dışarıdan enerji alınması gerekiyor.